Da zaten büyük destek veriyor. Görüşmelerimiz devam ediyor bu konuda. Ama ayrıca kendisini ziyaret ettiğimiz dönemde olmayan bir şey bugün realize oldu. O da şu. Çin bayrağını biliyorsunuz, o da sarı kırmızı renklere sahip. Ayrıca Çin bayrağının üzerinde de 5 tane yıldız var. Şimdi o gün Sayın Büyükelçi ile konuşurken kendisine dedim ki bak, ortak değerlerimiz var. Sarı kırmızılı renklere aşığız. Bayrağınızın üzerinde 5 yıldız var. Biz de inşallah çok kısa sürede 5 yıldızı takacağız. Dolayısıyla bu ortak değerlerimizi daha da yukarılara taşımak için ve tabii Sayın Büyükelçinin çok da hoşuna gitti. Bu tabii bir sempati ifadesiydi. Ama sponsorluk aşamasında inşallah yakında netice almayı bekliyorum. Aldıktan sonra da sizlere ifade edeceğim. Son derece iyi gelişiyor.
Sayın Abdullah.